Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel üçgen şal yapımının nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Yapımı gayet kolay olan böyle güzel bir model, önlü arkalı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arkası bu şekilde duruyor. Ön kısmı ise bu şekilde duran bir model arkadaşlarım. Şimdi modelimi yaparken şöyle Alize Angora Gold isimli simli bir ip kullandım arkadaşlar. Ve iki yirmi milim tığ kullandım. İlk başta hemen şöyle bir halka yapıyorum. Buraya beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Üzerine alıp hemen yanına beş tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra üzerine iki doluyorum. Aynı yuvaya, yani o yapmış olduğum yere giriş yapıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum buraya. Sonra dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Geri çeviriyorum. Üzerine alıp buranın içerisine, ilkinin içerisinden giriş yapıyorum. bir, şöyle iki. Sonra devam ediyorum. üç, iki tane kenarda arttırma yapmış oldum. dört, beş, altı, yedi, şöyle hemen Boşluktan giriş yaptım. sekiz ve dokuz. dokuz tane ikili trabzanı bir üst sırada yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu çekiyorum bu şekilde. Ve yine buraya dört, iki, üzerine iki doluyorum. Ve bu çekmiş olduğum zincirin üstünden giriş yapıyorum bu şekilde. Ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum yine kenar kısmına. Sonra çeviriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Çevirdim. iki tane ikili trabzan yaptım. Hemen üzerine alıp bir yana üç ve dört. dört tane ikili trabzan yapmış oldum arkadaşlarım bu şekilde. Sonra üzerine alıyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncüden giriş yapıyorum. Ve buraya beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanı yaptım. Şimdi yine üzerine aldım. Buradan bir, iki atladım. Buraya giriş yapıyorum. bir, hemen bakın şunun üzerinden giriş yaptım. iki, üzerine alıp şu iki boşluk araya giriş yapıyor, yapıyorum. Ve buraya da iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra üzerine iki doluyorum ve buradan giriş yapıp kenar kısmından alıyorum bu şekilde. Şimdi tekrar dört zincir geri dönüş yapıyoruz. Üzerine aldım. Şu boşluktan giriş yapıyorum. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Sonra devam ediyorum. dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ikili trabzan yapmış oluyorum arkadaşlar. Bir altta dört tane vardı. Kenardan üç tane arttırma yaptım ve yediye çıkarmış oldum sayımı. Şimdi üzerine aldım. Hemen bu önden geleni bakın. İlkini bu şekilde bu boşluktan giriş yapıp buradan çıkartıyorum. Bu şekilde örüyorum. Sonra üzerine alıyorum. Hemen yanına geleni buradan giriş yapıp bu şekilde arkadan çıkartıp örüyorum. Sonra bunu tekrar yine önden, bunu arkadan üç tanesini önden, iki tanesini arkadan örerek ortadaki beşliğe böyle bir işlem uyguluyorum. Sonra üzerine alıyorum, devam ediyorum. yedi tane buraya ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, hemen boşluğa giriş yapıyoruz. beş, altı ve yedi. sekizinciyi tekrar üzerine iki doluyoruz ve buradaki zincirden giriş yapıp buraya bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Sonra yine dört zincir çekiyoruz. Geri dönüş yaptım. Üzerine alıyorum ve bu boşluğa iki tane bu defa bir, iki. Şimdi iki tane de yandan ilerliyorum. üç, dört. Bir sırada iki arttırma yapıyoruz. Bir sırada üç arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi dörtlü arttırmamızı dört tane yaptıktan sonra üzerine alıyorum bir tane. bir, iki atlayıp üçüncüden giriş yapıyorum bu şekilde ve beş tane ikili trabzan yapıyorum buraya. iki, üç, dört ve beş. Şimdi beş tane bunu yaptıktan sonra bakın bu ortadaki beşli yerime geldi sıra. Burada da iki tane atlamış olacağım. Üzerine aldım. Hemen bunu bu şekilde arkadan yapıyorum arkadaşlar. İlkini önden olanları önden, arkadan olanları arkadan yapacağız. bir, bakın öne geçtik. iki, üç, dört ve bu da sonuncu beş arkadan. Yani ön tarafımız bu taraf olduğu için. Şimdi yine üzerine alıyorum. bir, iki atlayıp üçüncüden bakın giriş yaptım. beş tane ikili trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. bir, iki atladım. Önce iki tane normal yerlerine ikili trabzanlarımı yapıyorum. Daha sonra araya giriş yapıp iki tane daha arttırıyorum. iki doladım ve kenardaki yerimi yapıyorum arkadaşlar.
Geri dönüş yaptım. Şimdi bu boşluğu, boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. dört tane ilerliyorum. dört, beş, altı ve yedi. Şimdi ön taraf bu taraf olduğu için bakın bu beşliğe artık buradaki yaptığımız gibi yapacağız. Şöyle önden hemen aldım. Evet, bunu bu şekilde yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve bu ortadaki beşlimi artık toplayacağım. Şu şekilde aldım arkadaşlar. İlkinden giriş yaptım. Bir tane çektim, ikisi burada kalıyor. Üzerine aldım. Hemen yanındakine aynı şekilde beş tane topluyorum bu şekilde. üç, dört ve beş. Ve sonra hepsini birlikte çekiyorum. Bir tane bağlama zinciri yaptım. İki tane zincir çekiyorum tekrardan. Üzerine alıyorum ve bunu diğer beşliği aynı şekilde bu şekilde önden alarak yapmaya başlıyorum. Şimdi üzerine aldım ve buradan giriş yapıp yedi tane ikili trabzanımı yapıyorum. yediye tamamladım, iki doladım ve kenardaki yerimi yapıyorum. Evet, bakın bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Geri döndüm. iki tane buraya önce yapıyorum. iki tane ilerliyorum. Yani dört tane ikili trabzan yapmış oldum. Üzerine aldım. bir, iki atladım. Üçüncüden giriş yapıyorum. beş tane dolgumu yapıyorum.
Şimdi burada yine üzerine alıyorum. Aradan bakın iki taneye atlamış olduk. Bunu hemen şöyle önden aldım. Kendiliğinden artıyor, gördüğünüz gibi artarak devam edecek. Şimdi arkadaşlar buraya topladığımız yere yine üzerine aldım ve giriş yapıyorum üstünden, üst kısmından beş tane buraya ikili trabzan yapıyorum. Üzerine alıp diğerine aynı işlemi uyguluyorum yine. Şimdi üzerine aldım. bir iki atladım. Üçüncüden giriş yapıp yine beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane doldurdum. Buraya dört, beş, altı ve yedi. Şimdi az önceki beşli yapmış olduğum yerleri yine ön kısmı olduğu için şu şekilde önden alıyorum. Önden alarak başlıyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bu tamamlanmış oldu iki sıra şeklinde. Hemen iki zincir çekiyorum buraya, üzerine alıyorum ve ilk baştakinden giriş yapıp bir tane yarım trabzanla beş tane yarım trabzanı topluyorum tığıma.
Ve hepsini birlikte çektim. Bağlama zincirimi yaptım. İki tane zincir daha çekiyorum ve diğer beşliği yapmaya geçiyorum arkadaşlar. Bir diğerini toplayacağım için hemen burada iki zincir çektim, üzerine aldım ve yarım trabzanlarımla toplamaya başladım. iki, evet, beş tane de bunu tamamladıktan sonra bakın tamamen model ortaya çıkmış oldu. Şimdi üzerine alıp yedi tane buraya ikili trabzan yapıyoruz ve devam ediyor bu şekilde arkadaşlar. Evet, bakın modelimiz tamamen ortaya çıkmış oldu. Şimdi biraz da kenar kısmından size bahsetmek istiyorum. Yani bu şekilde yaptım. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlarım. Aynı zamanda onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Hemen bu köşeye geldiğimizde burada üzerine alıyorum ve bakın şu boşluktan giriş yapıyorum. Buraya şöyle bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Dördüncüyü de yapıyorum arkadaşlar. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekip şuradan giriş yapıp burayla birleştiriyorum bunu. Sonra dört tane daha ikili trabzan, üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. üç tane yaptıktan sonra bakın bu boşlukları o yüzden yaptık. Kenardaki arttırma yerlerimiz. Hemen buradan giriş yapıyorum. Buraya bağlıyorum sık iğne ile. Sonra üzerine alıp bir yandakine geçiyorum.
Dördüncüyü yaptım yine. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip buraya yine birleştiriyorum. üç tane tekrardan ikili trabzan yapıyorum. Ve geliyorum buraya giriş yapıp kenar kısmını bu şekilde buraya kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Şu kenarı ise hemen orayı da az bir şey göstereyim size. Orası gayet kolay. Buradan başlayalım. Yani çevirip geldiğimizi düşünün. Zaten burada olacağız ve yükselmiş olacağız. Şöyle giriş yaptım. Ve burada arkadaşlar yine iki, üç, dört tane yapıyorum. Dördüncüde hemen böyle zincirler çekiyorum. üç, dört tane ve birleştiriyorum. Tekrar yine araya üç tane yaptıktan sonra dördüncüye yine bu şekilde zincir çekerek bir e, süs yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Hemen bunu birleştirdim. Evet. Bu kısmını da ben bu şekilde yaptım. Burada da gördüğünüz gibi dilerseniz farklı şekillerde de tabii ki de yapabilirsiniz. Bu kısmı da bu şekilde devam ediyor arkadaşlarım. Bakın. Böyle güzel bir görüntü ortaya çıkmış oluyor. Umarım sizler de sevmiş ve beğenmişsinizdir arkadaşlarım modelimizi. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.